Merhaba arkadaşlar, sizlere insülin sentezinin inceliklerini anlatacağım. Bakın, glikoz pankreastaki Langerhans adacığındaki beta hücrelere GLUT2 yardımıyla alınır. GLUT2 önemli. GLUT2'den alınan glikoz glikolize, Krebs siklusuna ve sonunda ETZ ile birlikte ATP'ye dönüşecek. Hücre içinde ATP arttığı zaman ATP bağımlı potasyum kapısı kapanacak arkadaşlar. Bu kapı kapandığı zaman artık potasyumlar dışarı çıkamayacak. Potasyumlar dışarı çıkamayınca hücrenin içi depolarize olmuş olacak. Depolarizasyon bizim için önemli. Bu depolarizasyonu şurada durduralım. Artık hücremiz depolarize halde. Biz pankreasın beta adacık hücrelerinde ribozomlardan pre-pro insülin sentezi yaparız. Pre-pro insülin endoplazmik retikulumlarda proinsüline dönüşür. Proinsülin Golgi'de insülin artı C-peptite dönüşecek arkadaşlar. İnsülinle C-peptit çinko dolu veziküllerde depolanmaya başlayacak. Bakın, diğer taraftan hücremizin depolarizasyonu devam ediyor ve bu depolarizasyon sonucunda voltaj duyarlı kalsiyum kanalları açılacak. Demin yukarıdaki kanalımız kapanmıştı. Voltaj duyarlı kalsiyum kanalı depolarizasyonla açılınca hücrenin içine kalsiyum girecek. Arkadaşlar, bir hücrede kalsiyum artarsa egzositoz tetiklenir. Bu mast hücrelerde de böyledir. Bu ondan sonra aklınıza gelebilecek özellikle presinaptik aralıkta böyledir. Kalsiyum artışı egzositozu tetikleyecek. Ama arkadaşlar dikkat, insülin egzositozunda C-peptit ve çinko birliktedir. Ben çinkonun sorulmasını bekliyorum. İnsülinin sentez yolunda önemli olan 4 elementten biridir arkadaşlar. Demin biri potasyumdu. Bakın şimdi kalsiyum ve çinko arkadaşlar. O artı değerlikli 3 element ve dördüncüyü birazdan söyleyeceğim. Bunlar insülinin hayatı boyunca önem arz ettiği ciddi elementler. Ve buradan arkadaşlar biz egzositozumuzu yaptık. Kana insülinle C-peptidi saldık. O zaman soru, ne kadar insülin o kadar C-peptit. C-peptit oranına ben kanda neden bakarım? Hipoglisemik hasta egzojen insülin kullanmış mı, kullanmamış mı? Bunun için bakarım arkadaşlar. C-peptit bunun için önemli.
İnsülin hücredeki tirozin kinaz reseptörlerine tutunur. Tirozin kinaz reseptörünün bir alfa bir de beta subunitleri var ve bunun sonucunda tirozin kinaz aktiflenecek. Tirozin kinazlar da arkadaşlar IRS1 yoluyla insülin reseptör substance'lar, bu Ganong'da geçen bir ifadedir IRS1. IRS1 yoluyla MAP kinazları aktifleyecek. MAP da mitojen aktive protein, yani anabolizan etkileri gösterecek, hücreleri büyütecek. İnsülin ciddi anlamda büyüten bir hormondur. Tek hipoglisemik hormondur arkadaşlar. Çok iyi biliyorsunuz bunları. İnsülin küçük parçalardan büyük parça yapmayı sever. Bunu biliyorsunuz. Yani yağ asidini insülin lipide çevirecek. Amino asitlerden büyük protein yapacak. Glikozlardan glikojen yapacak ve bunların hepsinin de ters dönmesini engeller. Yani glikojenin yıkımını azaltır, proteinlerin yıkımını azaltır, lipidlerin yıkımını azaltır. Ben şu ana kadar hep kırmızıyla gittim. Sizin için önemli bir yeri maviyle belirteceğim arkadaşlar. İşte insülinin önem verdiğimiz dördüncü elementi, bakın burada kalp gibi çizmişim. İnsülinin reseptör düzeyindeki aktivasyonu için çok önemli olan element krom. Ben lütfen bunu iyi bilmenizi istiyorum. Bunun sorulmasını bekliyorum. Hem bizde hem biyokimyada krom çıkacak. İnsülin tolerans faktör diye de adlandırılır. Arkadaşlar buradaki fizyolojiyi anlattıktan sonra belki size biraz farmakolojik yaklaşım gösterebilirim. Belki bir tane, bir şuradan bir ilaç söylemek istiyorum. Bakın, sülfanilüreler, yani meşhur klorpropamid, sülfanilüre yazalım. Klorpropamid ya da rapaglinid gibi ilaçlar, glübürit gibi ilaçlar ATP bağımlı potasyum kanalını kapatır. Kapattığı için bunlar da insülin salınımını arttıracaktır arkadaşlar. Tabii ki böyle ilaçların en önemli yan etkisi hipoglisemi olacak ya da işte hipoglisemik ataklar, komalar veya arkadaşlar obezite olacak, kilo aldıracak, insülinin artışı hastayı daha çok yemeye zorlayacak ve var olan yağların da lipid olarak depolanmasını sağlayacak. Umarım arkadaşlar bu video sizlere yararlı olmuştur. Gördüğünüz gibi bizim buradaki amacımız hem fizyolojiyi hem biyokimyayı hem patolojiyi ve farmakolojiyi birlikte işlemek. Fizyolojisi, biyokimyası, patolojisi ve farmakolojisi.
Bu şekilde işlendiği zaman TUS'a çalışırken bir kualifikasyon oluşacak ve arkadaşlar NLP'de aslında bu çok önemli. Bir hikayeyi başından ve sonundan bilirseniz hikayenin ortasını da kendiniz çıkarabilirsiniz. Biz buna TUS'ta her şeyin teorisi diyoruz ve arkadaşlar TUS'un kara kutusu sizin için böyle bir eğitim modelini amaçlayan oluşumdur. Umarım sizler için yararlı videolar hazırlıyoruzdur. Lütfen YouTube kanalımıza abone olun ve lütfen yorumlarınızla bizleri eleştirin. Gerçekten önemsiyoruz sizlerin bizler hakkında ne düşündüklerinizi arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum.